Herkese merhabalar. Umarım son görüşmemizden beri herkes çok iyidir. Biraz fazla bir ara verdim, farkındayım maalesef. Ee, benim hem bayram tatili hem ardından da inanılmaz bir koşturmacam başladı. İş hayatında ve özel hayatta da bir de video çekmek için bir tek hafta sonlarımı ayırabiliyorum ve hafta sonları dahil inanılmaz bir koşturmacam vardı. Ancak şimdi her şey duruldu. Bundan sonrasında aralıksız bir şekilde videolar gelmeye devam edecek. Ee, bu yokluğumda da yine böyle arada ufak da olsa beni hatırlayıp da video nerede diye kaldı diye soranlara çok teşekkür ediyorum. Beni çok motive etti. En azından bir kitlenin takip ediyor ve bunu istiyor olması beni gerçekten, eee, çok heyecanlandırıyor. Umarım sizler için de keyifli videolar çıkıyordur. Eee, bu hafta zaten portfolyo ve iş görüşmeleri konusunu konuşacağız. Bildiğiniz gibi Haziran ayı geldi. Haziran ayının gelmesiyle birlikte biraz kariyer hayatı birazcık hareketlenir. Hem durulur hem hareketlenir. Yani şirketler için çalışan arama süreçleri başlar. Bu heyecan verici bir şey. Birçok insanın için, iş arayanlar için. Yaz aylarının gelmesiyle birlikte şirketlerdeki istifa etmeyi bekleyen insanlar istifalarını ederler. Çünkü yazın biraz ara vermek isteyen insanlar oluyor. Ve biraz böyle ara verip ondan sonrasında Eylül-Ekim ayları gibi iş hayatına geri dönüyorlar onlar. O yüzden bence biraz onlar da dönmeden, eğer çok da fazla deneyiminiz yoksa bence bu dönemlerde iş başvurularında bulunmak her zaman için avantajlı olabilir. Eee, bunun dışında yeni mezunlar zaten sahalara çıkarlar. Eee, çünkü Mayıs, Haziran gibi mezuniyetlerini yapmışlardır. Artık onlar da iş aramaya başlarlar. Onun dışında şirketlerin ciroları daha iyi bir level'a ulaşır, daha iyi bir seviyeye çıkar. Çünkü birçok sektör için bu böyledir. Özellikle tekstil sektörü için en iyi satış yapılan sezon yaz sezonudur. Yaz sezonuyla birlikte cirolar beklentisinin üzerine bile çıkabiliyor bazen. O yüzden de şirketlerde "Aa, ben bu pozisyonları arıyordum, burada elemana ihtiyacım vardı" deyip onlar da arayış içerisine girerler, yeni pozisyonlar açılır. Bir de bildiğiniz gibi hayatımızda bir süreden beri bir Ağustos zammı gerçeği var. Bu zammı bekleyen, beklentisini karşılamayan ya da hiç zam alamayacak olan bazı insanlar da yine şirketlerine veda edecek önümüzdeki dönemde ve bu da yine ardından bir hareketlilik getirecektir. Şimdi diyelim ki iş görüşmelerine gidiyorsunuz, bir iş görüşmesine çağrıldınız. Peki bir tasarımcı olarak nasıl gitmeniz gerekir? Nasıl bir hazırlıkta bulunmanız gerekiyor? Sizlere birazcık bunlardan bahsetmek istiyorum. Tasarımcılar için genelde böyle birkaç aşamadan oluşur tasarım görüşmeleri. Gerçi birçok sektör için öyle ama Bizde birazcık daha proje yapımı işin içine de girebiliyor. O yüzden birazcık daha süreç uzayabiliyor. Genellikle şunu size tavsiye ederim. İlk görüşmeye mümkün olduğu kadar sade bir şekilde gitmeye çalışın. Artık gerçi günümüzde online da olabiliyor ama online'da da olsanız sonuçta benim şu anda yansıttığım gibi yine de bir büstünüz görünecek. Onun dışında mutlaka kişisel bakımınıza dikkat ederek gidin. Yani ilk intiba her zaman için, yani bu söylenmeyen ve konuşulmayan bir şeydir. Tabii ki de gitmeseniz de iş görüşmesine kabul olmayabilir misiniz? Hayır, böyle bir şey yok tabii ki de. Olumlu da ilerleyebilir ama şansınızı birazcık daha arttırmak için bazı etkenler var gerçekten. Bu psikolojik de bir şey. İlk intiba her zaman için insanlarda güzel bir şey bırakır ve bu gerçekten de sektör içerisinde birazcık da konuşulmayan sessiz bir gerçek, ancak tasarımcılarda özel olarak da giyime, kuşama ve temizliğe özellikle dikkat ediliyor. Yani birçok iş görüşmesi yapan kişi bunlara birazcık daha dikkat ediyor ve ön yargı olarak birazcık daha işte tasarımcıların şık olması gerektiği konusunda bir şey var. Şıklık derken de kesinlikle bir abartıdan bahsetmiyorum. Topuklu ayakkabı vesaire öyle bir şey yapmanıza asla gerek yok. Düz ayakkabıyla da gitseniz olur. Sadece birazcık daha yalın bir tarz edinmeniz her zaman için bankodur, yani garantidir. Bunun için örnek olarak şunu verebilirim. Mesela üniversitede yine bir hocamız bahsetmişti. Hani her şirketin kendi içinde bir dress kodu vardır ve bunu şirketin içerisine girip de çalışmaya başlamadan öğrenemezsiniz. Bu hakikaten gerçekten böyle. Yani şirketlerin genellikle sosyoekonomik düzeylerine veya, e, nerelere satış yaptıklarına, müşteri kitlelerine göre kendi içlerinde söylenmeyen sessiz bir dress kodları oluşuyor gerçekten. Mesela Alexander Wang'in bütün neredeyse çalışanları siyah ağırlıklı giyinir. Bu bambaşka bir şirkette, H and M'de mesela böyle değildir gibi. Diğer başka şirketlerde çok daha marka ağırlıklı giyerlerken diğerinde giymeyebilirler falan. Bu böyle çok dallanıp budaklanıyor. Tabii ki de bütçenizi aşmayın. Asla öyle bir şey değil. Gardırobunuzdan giyinin ve size tavsiyem gardırobunuzda mutlaka ve mutlaka siyah basit bir elbiseniz olsun. Siyah asla dışarıya kimliğini belli etmeyen bir renktir. Nötrdür. Dışarının sizin kimliğinizi anlayıp da sizin hakkınızda bir ön yargı oluşturmasına izin vermez. O yüzden basit, detayları çok az, düz bir siyah elbise giymeniz, klasik demode bir kesim olmadığı sürece, e, her zaman için en doğru seçim olacaktır. Onun dışında tabii ki de böyle bir cool bir beyaz gömlek de giyebilirsiniz. Altına güzel bir jeanle de bunu kombinleyebilirsiniz vesaire. Hani o tamamen sizin, eğer orada kendinize güveniyorsanız bence bu iş görüşmesi için uygun bir şey oldu diye tabii ki de bundan çekinmeyin. Ama diyelim ki kafa karışıklığınız var. Yani ne giysem, ne yapsam diye çok arada kalıyorsanız mutlaka siyah elbise en iyi çözümdür. Bunu söyleyebilirim. Peki hazırlandınız, her şey yolunda, yola çıkıyorsunuz, artık gideceksiniz ya da online yapacaksınız görüşmeyi, hiçbir şekilde önemi yok. Yanınızda ne götürmeniz gerekiyor? Varsa C V'nizin bir çıktısını yanınızda götürün. Zaten onlar da olur ama durumdan duruma değişir. Ben her zaman için yanımda C V'min bir çıktısını bulunduruyorum. Yani bazen bulunduramadığım durumlar da oluyor ama siz yine de bir yanınızda bulundurun. İlk iş görüşmesine giderken portfolyo götürülür mü götürülmez mi? Bunun hemen bir cevabını vereyim. Elbette ki götürülür. Çünkü her zaman için sizin yaptığınız iş daha bir ilgi çekici oluyor. Yani siz tabii ki de yaptıklarınızı anlatacaksınız, edeceksiniz ama İnsanoğlunun beyin yapısı bu şekilde. Yani bir şey görsel olarak gördüğünde daha iyi algılıyor ve daha iyi anlıyor. Belki oradaki yanlış anlaşılmaları da önleyebilecek bir şey. Bu konuda sadece bazı insanların şöyle bir çekincesi oluyor. Ben yeni mezunum, benim portfolyom yok. Portfolyonuzun olmaması gibi yeni mezun bile olsanız bir durum olamaz. Çünkü okulda yaptığınız projeleriniz var, stajlarınız var. Stajlarınızdan bir şey koyamayabilirsiniz. Benim de yoktu mesela elimde bir done. Ama mutlaka okuldaki bitirme projeniz olsun, bir şeyiniz olsun, ara ara hazırlattırılan diğer çizim projeleri olsun, mutlaka elinizde bir şey vardır. Mümkün olduğu kadar basit, yalın, birkaç sayfadan bile oluşacak olsa bir iş çıktısı götürmeniz her zaman için karşı tarafa sizi daha iyi anlatır. Yani sizin el yazınızı gösterir. Belki çünkü anlatım diliniz çok iyi değildir ama yaptığınız işler çok kalitelidir. Onu görürler ve daha çok etkilenirler. Belki kendinize anlatsanız o kadar etkilenmeyecekleri bir durumda durumu olumlu hale çevirebilecek bir gücü de var görsel malzemelerin. Bu yüzden mutlaka götürmenizi tavsiye ederim. Ben her zaman için götürüyorum yanımda ya da online olarak paylaşıyorum. Ya da diyorum ki hiç sorulmasa bile isterseniz portfolyomu sizinle link olarak paylaşabilirim. E, tabii paylaşın diyorlar ve bundan sonrasındaki işin akışı, hızı daha bir değişiyor. Yani hani o portfolyoyu gördüklerinden sonrasında oradan soracakları sorular ona göre daha iyi şekilleniyor. Onların da daha mantıklı sorular sormaya başladıklarını fark ediyorsunuz. Sizin yaptığınız işleri daha iyi anlıyorlar. O bakımdan her zaman için bunun büyük bir katkısı var diye düşünüyorum. Portfolyonuza neler koyacağınızı az sonra anlatacağım. Ama önce iş görüşmesi kısmının ilerlemek istiyorum. İş görüşmesinde diyelim ki birinci görüşmede de güzel geçti. Bu arada birinci görüşmede bir flört için yapılır. Karşı tarafı işveren bir görmek ister. Bir şirkette çalışmaya uygun mu? Ekip çalışmasına uygun mu? Ortama uyum sağlayabilecek bir yapısı mı var? Neler yapmış? Hani böyle nerede oturuyor? Nelere dikkat ediyor gibi soruların cevabını arar. Aslında iş görüşmesine katılan kişinin de karşı tarafta, yani işveren de bu soruların cevabını araması lazım. Ya biz bazen çok büyük bir iştahla iş görüşmelerine gidebiliyoruz. Yani uzun bir ara vermişsinizdir, artık bir iş arıyorsunuzdur ama aslında birinci iş görüşmesi de oldukça önemli bir konu.
Çünkü, e, belki çalışma saatleri çok uzun, belki yan hakları hiç iyi değil. Sizin değer verdiğiniz konulara belki onlar hiç değer vermiyor. Ya da mesela size karşı terbiyesizce bir konuşmada bulunuluyor, uygun olmayan espriler yapılıyor vesaire. Bunları fark etmeniz açısından birinci iş görüşmesi bence çok önemli. Eğer birinci iş görüşmesinde o şirketin sizin için uygun olmadığını düşünüyorsanız konuyu hiç uzatmayın derim. Yani hani proje versinler ben sonraki aşamaya geçeyim gibi bir şey aramayın. Tecrübeyle sabit. İlk iş görüşmesinden bir şey çıkmıyorsa, yani sizin içinize sinmiyorsa her zaman için hislerinize güvenin derim. <laughs> Sonrasında da o iş yerinden size bir hayır gelmiyor. O yüzden birinci iş görüşmeleri o bakımdan kıymetli. İlk iş görüşmesinde mutlaka kendinizden emin bir şekilde konuşun. Yani işte mesela şey diyebilirsiniz, yani işte ben daha önce hiçbir deneyimim yok. Orada stajlarınızı anlatabilirsiniz. Yani ne anlatırsanız anlatın. Bire bin katarak anlatın derim. Çünkü bu biraz böyle kötü bir şeymiş gibi gelebiliyor bazen insanın kulağına ama kesinlikle öyle değil. Yani bu gözler neler gördü? Şirketi batıran üst düzey yöneticilerin bile o sırada hala yaptıkları işler için hani her hamleleri şirketi batırmaya götürürken bunu o kadar güzel pazarladıklarını gördüm ki gerçekten bunu koca insanlar yapıyorsa bence siz de yapabilirsiniz. Ki sizin gerçekten de yaptığınız işi anlatmanız, iyi yaptığınız bir şeyi güzelleştirerek ve bunu kendinizden emin bir şekilde anlatmanız çok daha kıymetli bir şey. Yani mesela şöyle örnek vereyim bu konuya. Stajda dolap topladım yerine tasarımcının yoğun olduğu, koleksiyon yetiştirmeye çalıştığı bir dönemde tasarımcıya destek oldum. Onun arkasındaki işleri toparladım. Ona bir düzen sağladım şeklinde bunu anlatmanız yine aynı iştir. Yine dolap toplamaktır. Ama gerçekten de bu zaten tasarımcıya bir katkısı olan bir şey. Yani bunu birazcık daha süsleyerek anlatmanız her zaman için bence olumlu olarak ilerleyecek. Bu da zaten karşı tarafta daha iyi bir intiba uyandırır. Ardından diyelim ki her şey yolunda, çalışma saatleri gayet uygun, içerideki insanları sevdiniz, yani sizinle görüşme yapan insanları. İkinci iş görüşmesi için genellikle tasarımcılardan bir proje istenir. Asistan level için görüşülüyorsa buna gerek kalmayabilir. Direkt bir sonraki aşamada belki fiyat teklifiyle gelirler ama eğer junior ya da senior ya da müdür gibi bir pozisyonsa belki projeyle gelinebiliyor. Mutlaka projenizi en iyi anlatabileceğiniz şekilde yansıtın. Şöyle söyleyeyim, bilgisayardan anlatıyorsanız bilgisayardan, iPad'den anlatacağım dersiniz iPad'den. En iyi nasıl sizin için efektif olacaksa, kağıda basarak anlatmak istiyorum diyorsanız kağıda basarak anlatın. Ee, buradaki sunum konusunda hiçbir şekilde bir tereddütünüz olmasın. Hani böyle mi isterler, böyle mi isterler diye. Siz nasıl içinizden onu en rahat anlatabileceğiniz şekil neyse o şekilde hazırlayıp o şekilde sunumunu yapın. Deadline'ın içerisinde kalmaya gayret edin. Ben mesela bu hatayı yaparım. Hep hızlı olsun diye en kısa zamanı söylerim. Hani bir an önce karar verilsin, bir an önce iş aksın diye. Derim ki hemen beş gün sonrasında, bir hafta sonrasında, ama kendiniz için gerçekten en uygun süreyi istemekten çekinmeyin. Yani siz onu bir haftada hazırlıyorsanız bir haftada. Çünkü öbür türlü çok sıkışabilir bazen işler. Ve bu sefer siz daha çok stres olup ay nasıl yapacağım diye strese girip ekstra gerilebilirsiniz. Hiç buna girmeyin.
Benim yaptığım hatayı yapmayın. Vaktinizi kullanın. Çünkü en az bir iki üç haftaları vardır zaten karar vermek için. En az olarak söylüyorum onu. Çoğunlukla daha da uzun olabiliyor. Ne kadar acelemiz var deseler de o işin bir iki haftası üst yönetimi onaylatması etmesi minimumunu söylüyorum iki haftadır zaten. O yüzden hani bir haftaysa bir hafta, bir buçuk haftaysa bir buçuk hafta mutlaka vaktinizi isteyin. Zaten bu projelerin verilme amacı tamamen adayın verilen projeyi uygun şekilde hazırlayıp hazırlamadığını, firmanın stiline, onun hazırlayacaklarına uygun olup olmadığını, trendi takip edip edemediğini vesaire bu tarz şeyleri görmek. Onların amacı da sizden proje isteniyorsa genelde mutlaka artık son aşamalara gelinmiş demek. Bu ikinci aşamadan sonra ise artık sizi ya ararlar, ücret teklifinde bulunurlar, artık orada işler finalize olmaya başlamıştır ya da firmanın, e, büyüklüğüne göre eğer büyük bir firmaysa genelde mesleki yeterlilik testleri gibi testlere sokabiliyorlar. Bir hafta daha falan süreci uzatabilir. Oralarda da sakın paniklemeyin. Yani hani aman çok uzadı bu iş gibisinden. Bazen gerçekten bir, bir ayı, bir buçuk ayı bulabiliyor. Benim bir tane iş görüşmem o şekilde sonuçlanmıştı. Çünkü her defasında o kadar çok kişinin onay alarak gittikleri için onay, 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 onay o süreçler inanılmaz uzayabiliyor. Küçük firmalarda bunlar daha hızlıdır yani. Diyelim ki ikinci görüşmeniz de güzel geçti. Size bir ücret teklifiyle geliniyor. O ücret teklifinde de genellikle bu kısımlarda biraz sıkıntıdır. Ee, sizin ne maaş aldığınızı sorarlar. Siz genellikle onlardan ne maaş beklen, yani onların sınırlarını öğrenmeye çalışın. Ama bazı durumlarda bunu paylaşmayabiliyorlar. Yani hani bizim biz şu aralıkta bu aralıkta gibi, e, bant vermeyebiliyorlar size. Bunun özel bir durum olduğunu söyleyip. Bu durumda da sizin gerçekten refahınızı sürdürmeniz için en uygun olan ücret neyse onu istemekten çekinmeyin. Çünkü daha sonrasında bu insanlara ya işte bu şirket çok fazla vermeyebilir, o yüzden ben birazcık daha düşük söyleyeyim, şu fiyatı söyleyeyim gibi bir şeye girildiğinde zaten sizi bir tık daha altıyla gelinebiliyor. Bu sefer siz hiç memnun olmayabiliyorsunuz. Ya da çalışmaya başladıktan sonrasında hele ki bu enflasyon ortamında yani hani o maaş eriyip gidiyor. O yüzden de biraz yine demoralize edici oluyor. Kimse gerçekten hak ettiğini düşündüğü maaşı almadığında bütün enerjisini vererek bir ortamda çalışamıyor. O yüzden sizi memnun edecek olan ücret neyse onu istemekten, ilk rakam olarak telaffuz etmekten korkmayın. Çünkü o ücret yüksek gelse de eğer sizi beğendilerse onun üzerine pazarlık yapmaktan zaten geri durmayacaklardır.
O yüzden siz kapıyı kaçtan açmak istiyorsanız oradan açın. Zaten bir şekilde ya orta yolda buluşursunuz ya buluşamazsınız. Tabii ki de işe çok ihtiyacım var dediğiniz bir noktada zaten siz demek ki o durumda kendinizden bir feragatte bulunacaksınızdır. O da sizin için zaten bir motivasyon olacaktır. Ama dediğim gibi eğer bir iş değiştiriyorsanız, yani halihazırda zaten bir maaşınız varsa ve bunun üzerine çıkıyorsanız mutlaka o iş değiştirmenize, sizin oradaki düzeninizi bozmaya değecek olan maaşı istemekten geri durmayın. Çünkü sonrasında ya zam yapılmayabiliyor. Yani hani bunları da mesela birinci görüşmede konuşmakta fayda var. Ya da sonrasında fiyat aşamasındayken bunları da sorabilirsiniz. Yani ara zamları var mıymış, yok muymuş, prim sistemi var mıymış? Bunlar da gerçekten çok önemli şeyler günümüzde. Sonrasında çünkü bir bakıyorsunuz bir sürü konuda kendinizden ödün vermişsiniz ama karşı taraf aynı şekilde davranmamış. Bu bu sefer yaralayıcı ve yıkıcı, demoralize edici bir durum olabiliyor. Bu sefer tekrardan bir iş arama süreci başlıyor. O yüzden değecek bir şekilde iş değiştirmenizi tavsiye ederim. Şimdi gelelim önemli konulardan bir tanesine, portfolyo konusuna. Portfolyomuzu nasıl hazırlamalıyız? Gerçekten hepimiz için, benim için de e, çok büyük bir bilmeceydi. Yani çünkü portfolyoma ne koymam lazım, ne koymamam lazım, neyi nasıl hazırlayacağım, sırası nasıl olacak, o öyle mi böyle mi gibisinden fazla kafam benim de karışıktı. Online bir sürü araştırma yaptım, bir sürü şey araştırdım, ettim. O yüzden tam da bir kaynak yok. Nasıl hazırlamamız, bir portfolyo nasıl olması gerektiğine dair. Gerçekten aslında ben de hazırlamaya ve bu konuda da aslında kendimi iyi seneler içerisinde geliştirdikçe birazcık da şunu anladım. Aslında bunun bir kuralı yok. Her zaman için hazırlarken şuna odaklanmaya çalışıyorum. Göstereceğim şeyler beni anlatan şeyler mi? Her şeyi koydum mu buraya? Her şeyi koymaktan da kasıt sayfalar dolusu, upuzun, şu büyüklükte ansiklopedi gibi bir şey hazırlamanız değil. Çünkü yıllar geçtikçe de yaptığınız işler de artıyor. Bir sürü iş çıktısı elinizde oluyor. Bu sefer insanların kafası da karışabilir. Bu da var, bu da var vesaire gibisinden. Portfolyomu şekillendirirken genellikle iş görüşmelerine gitmeden önce bir daha bir gözden geçiriyorum. Ve onlara uygun mu değil mi diye bir daha bakıyorum. Mesela benim kariyerimin ilk başı çocuk giyim. Sonrası kadınla devam ediyor. Erkek de yaptım. Celebrity ünlü koleksiyonu da yaptım vesaire. Bir sürü böyle farklı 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 iş alanları var. Farklı yaş grupları, farklı müşteri kitleleri var. Bir grup daha yaşı ağır, bir grup daha yaşı genç. O yüzden gittiğim firma neyse, daha orta yaşlı kadın giyim firmasına gidiyorsam o tarz işlerime ağırlık vererek koyuyorum. Mesela çocuk giyimden bir şey koymuyorum örneğin. Çünkü onu orada görmesinin onun için hiçbir anlamı yok.
Ama diyelim ki benim yaptığım eskideki grafik çalışmaları var vesaire, daha işte çocuk giyimle alakalı bir şey ya da grafik isteyen bir yere gideceksem onları da eklerim. Bu sefer de kadın kısmını azaltabilirim gibi. Bu şekilde birazcık böyle gitmeden önce tekrardan bir üstünden geçiyorum. Yaptığım önemli bir araştırma, bir sunum varsa onu koyuyorum. Ama tabii ki de bu sunumlar, mesela o sırada sunum yaparken şirkete yapmışım. Sunum, e, elli sayfadan oluşuyor. Kesinlikle ve kesinlikle bunu yalınlaştırarak benim yeteneğimi gösterecek şekilde işte bir müşteri araştırması yapabiliyorum bak diyebileceğim bir sayfa. İşte ben mood boardlarımın akışını şu şekilde oluşturdum diyeceğim o sayfayı. Sezonda bir koleksiyon hazırlıyorsunuz. üç yüz parça mesela, üç yüz parçayı koymanızın imkanı yok. Bunların içinden elimine ederek genellikle de daha ağırlıklı çizimdense, ya çizimlerimi de koyuyorum bu arada kesinlikle, o koleksiyonun fotoğraf çekimlerine daha ağırlık vererek, çünkü onlar daha çok etkileyici oluyor bitmiş ürün halinde görülmesi. Nihai müşteri gibi düşünün. Sizin çiziminizden çok bitmiş ürünle ilgilenir. Mesela işte teknik föyünde yapabileceğime dair bir örnek olsun diye sadece bir sayfa, sadece bir modelin teknik föyü. O yüzden de size tavsiyem, zaten çalışırken hali hazırda firmalardayken ara ara firmalardan yaptığınız koleksiyonların çizimlerini vesaire siz kendinize bir kopya olarak alın ve bunları güzelce saklayın. Ben bazen kaybedebiliyorum da. Ee, mesela benim Waikiki'de çalıştığım dönemdeki çoğu şeyim kayıp. Kesinlikle bir yere kopyaladım onları ama nereye kopyaladım tamamen bir soru işareti, bulamıyorum. <laughs> Neyse ki ama en önemli olanlarını yine bir şekilde almışım. Onun dışında işinizi mutlaka takip edin. Diyelim ki online siteye çıkıyor, çekimine gitmeyebilirsiniz. Sizden habersiz çekebilirler. Ürünün bitmiş halini hiç görmeyebilirsiniz bazen çünkü öyle yoğunluklar oluyor. Bir bakıyorsunuz mağazaya çıkmış bile ürün. Ama işlerinizi mutlaka takip edin. Sattı mı, satmadı mı? Nasıl sattı? Satış oranları ne oldu? Bunları takip etmeniz. Çünkü bu iş görüşmelerinde anlatırken de kesinlikle sizin işinize hakim olduğunuz hakkında bir bilgi verecektir karşı tarafa. Bu çok daha etkileyici bir şey. Sadece çizip bıraktım, numunesini çıkardım da kalmayıp o ürünün müşteriyle buluşmasını da takip ettiğinizi gösterin. Fotoğraf çekimleri çıktığında sitelere mutlaka kopyalarını alın ya da içeriden alabiliyorsanız kendinize yedekleyin bunları. Çünkü bunlar portfolyoda çok işe yarıyor. Portfolyonuzda mesela mood board'unuzun haricinde aynı zamanda eğer yurt dışı firmalarına başvuruyorsanız yerlide bile çok işe yarar. Mesela küçük illüstrasyon, e, çizimler. Günümüzde mesela bunları çok fazla yapmıyoruz ama illüstrasyon tarzındaki çizimler de çok etkileyici olabiliyor. Daha güzel bir hava veriyor. Mümkün olduğu kadar en güncelini kullanmaya çalışın. on sene önce yaptığınız çizimlerini koymanız, on sene önce yaptığınız koleksiyonları koymanızın hiçbir anlamı yok. Zaten çok demode görüneceklerdir aynı zamanda koleksiyonda. Onları bence eleyebilirsiniz. En güncel son bir iki sene içerisindeki yaptığınız işlere odaklanın.
Daha öncesini biraz boş verebilirsiniz. Yani çünkü onlar gerçekten de hem portfolyoyu ağırlaştırıyor hem bakanın ilgi odağını kaybettiriyor. Ha, ama derseniz ki orada çok özel bir iş vardı, onu mutlaka koyun tabii ki. Yani hani göze çarpacak bir şey. Mesela benim ünlü işbirliği yaptığım işte Pelin Akil koleksiyonu vardı. Pelin Akil'i şimdi de küçük olarak da olsa iki üç sayfa olarak mesela koyuyorum. Ama koyuyorum çünkü o diğerlerinden farklı bir iş. Ne kadar kadın portfolyosu da olsa çizimlerinden çok mesela fotoğraf çekimleri var. Çünkü fotoğraf çekimleri daha çok göze hitap ediyor. Dediğim gibi bir bütün halinde görünsün. Çok birbirinden kopuk olmasın koleksiyonlar. Mümkün olduğu kadar yalın, size anlatan, belki küçük bir yazı da ekleyebilirsiniz içerisine. Çünkü eğer siz gitmiyorsanız, sunum sırasında anlatılmaya fırsatınız olmayacaksa, sizden önden bir portfolyo istedilerse, bunu bir iş görüşmesine sunmuyorsanız içerisine küçük bir kısa yazı koymayı unutmayın. Mutlaka bitişine kendi e-mail adresinizi, telefon numaranızı eklemeyi unutmayın. Sayfalarınızın altına da mesela Begumoguz iki bin yirmi beş portfolyo vesaire gibi kendi adınızın soyadınızın geçtiği her sayfaya yazı koymayı unutmayın. Yani en altında mutlaka adınız soyadınız bulunsun. Sizin portfolyonuz olduğu bulunsun. Çünkü birisi çıktı alabilir, sayfalar bir şekilde dağılabilir, birisi bir yerde görür vesaire. Hani onun kime ait olduğu ve yapanın kime ait olduğu mutlaka belli olsun. Bu çok önemli. Kopyalanmaması için de bence ayrıca önemli. Çünkü biliyorsunuz bazen işler kopyalanabiliyorlar ya da sizin hazırladığınız projeler kopyalanabiliyorlar. Bu yüzden hazırladığınız o proje ödevi veriliyor demiştim ya ikinci iş görüşmesi için. Oraya da mutlaka hazırladığınızda her sayfanın altına adınızı soyadınızı koymanız ve yine bitiş sayfasına sizin iletişim bilgilerinizi eklemenizi tavsiye ederim. Çünkü size ulaşacaklarını, nereden ulaşacaklarını bilsinler ve o projenin kime ait olduğu mutlaka bilinsin. Bunlar bence önemli şeyler. Evet, benim bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Umarım iş görüşmeleri ve portfolyo konusunda biraz olsun size fikir verebilmişimdir. İş görüşmesine gideceklere şimdiden başarılar diliyorum. Bu bir yol, hiçbir şey son değil. Her şirket bambaşka bir deneyim, her iş bambaşka bir deneyim. Sizin için en güzelinin olmasını diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.